Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kırtasiyelerim, okul malzemelerimi sizlerle paylaşacağım. Ve çok güzel eşyalarım var. Hemen görmek istiyorsanız kanalımıza kanalımız kanalımızı beğendiyseniz hemen gösterme gösteriyoruz. Şöyle bir on tane silgimiz var. Böyle rengarenk. Gördüğünüz gibi şunu şöyle koyalım. Şöyle iki tane mendilimiz var. Şunu şuraya koyalım. Böyle cetvellerimiz var bir sürü. On, onları da koyalım şöyle.
Ha bak kalem.
Not defterlerimiz var şöyle.
Ha kalifli, kaliflerimiz de var şöyle.
Kalemlerimiz var. Kıpkırmızı çok güzel ve kurşun kalem.
Aa, bu daha güzel, görüyor musunuz?
Sulu boya şöyle. Bu da bir kuru boya.
Soluğumuzu gördünüz mü?
Kuru. Şöyle suluğumuz var. Buradan ciğerimiz var.
Bak şöyle.
Ondan sonra şöyle bir sofra bezimiz var. Şöyle.
Güzel mi arkadaşlar?
A B C'li çok güzel kalemli. Ve sıradaki şöyle bir kalemliğimiz var. Bunun içi en son arkadaşlar. Bu sizin, bunun için size sürpriz olsun. Şimdi şöyle bir Türkçe defterimiz var.
Şöyle.
Bir tane matematik defterimiz var. Gördüğünüz gibi.
Bir tane de ben vereyim.
La, la, şey, la do, dosyamız var. Şöyle. Dedim. İki tane de aynı resim defterlerimiz var. <laughs> Ve şöyle bir kulaklığımız var. Böyle kulaklığımızı kapatacak bir şey. Beslenme çantamız.
Bir de çanta.
Ve çantamız. Normal çantamız. Ay. Şimdi sıra kalemlikte. Kalemlik şöyle.
Çok sürpriz, sürpriz.
İçi de çok güzel. İçi de çok güzel şeyler var. İki tane pilitimiz var. Yani daha doğrusu yapıştırıcımız.
Anne böyle sana bir şey var.
Yumurtlayan silgi. Bir tane de aç açacak yok değil mi? Açacak yok.
Ay bu benim bebeğim.
Siz şu an açacak yok diyorsunuz ama şurası silgi gördüğünüz gibi. Burası da açacak.
Sıra burada.
Silgi ve açacak böyle.
Sıra burada mı abla?
<laughs> Şöyle bir Hello Kitty'miz var.
Gelin burada başlayalım.
Şöyle bir ördek gibi bir şey var.
Buradan başlayalım.
İsmini unuttum.
Buradan başlayalım.
Tamam. Yumurtlayan bir kalemimiz var.
Ay şöyle bir tane daha var.
Yumurtlayan kalem. Bir tane daha aynı.
Şöyle bir sünger boblu kalemimiz var.
Bir tane de şöyle.
Bu kalemin özelliği çok güzel ve şöyle elinizi çiziyorsunuz ya. Işığını açıp görebiliyorsunuz.
Bakın bakın. Bak çok güzel bir tane kırmızı kalem var.
Şöyle.
Görün, göründü.
Göründü mü?
Görüyor musunuz?
Yanında Dilara var şu an. Şöyle kırmızı kalemimiz var.
Şöyle bakın. Bu da şöyle.
Ananaslı kalem.
Bakın bakın.
Şöyle
Çilekli.
çilekli kalem.
Bir de şöyle pembe.
Pembiş pembiş kalemimiz var.
Aa, başka yok.
Başka yok çünkü burası bitmişti. Bir tane daha kırmızı kalemimiz var.
Arkadaşlar bay bay.
Sonra şöyle bir şey yine kalem var. Pazartesi günü diğer okul ihtiyaçlarımızı da alacağız. Yani şu an ben bu kadarlarını gösterdim. Pazartesi günü de diğer diğerlerini alacağız. İkinci sınıf olduğumuz için az aldık. Çünkü daha şey olmadı. Diğer, bunları aldık ya. Şimdi diğerlerini de pazartesi günü alıp okula gideceğiz. Diğer, diğer kalanları pazartesi günü alacağız ve artık ne yapacağımı bilmiyorum. Videoyu kapatıyorum. Herkese gör, görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.